Bilge mi? Aa, Şükrü Bey'in kızı. Duydunuz mu Sabri Bey? Bilge geliyormuş, Bilge.
Ne yapalım efendim, hoş geldi, sefa geldi. Allah Allah, çalışıyoruz burada. Aa, devam etsen evladım. Da, ra, ri, ra. Çok önemliydi Şükrü Bey'in kızı. Pst, kes sesini sen de. Atarım şimdi dışarıya.
Allah Allah. Ne zararı var şimdi zavallı yavrucağın size?
Ne diyor kızım o gene?
Tontoş sokağa atacakmış.
Elleri kırılsın inşallah.
Ay rezalet. Duydunuz mu Sabri Bey? Bilge kocasından ayrılmış.
Ra, ra. Ben ne yapabilirim efendim? Ayrılmışsa ayrılmış, Allah Allah. Oraya bak evladım, benim yüzümde yazmıyor. Do, re, mi. Pst, kes sesini musibet. Ra. Sen çalmana bak evladım. Aferin. Ha. Do. Maşallah efendim, maşallah. Kızım sen niye geliyorsun peşimden? O bizim komşumuz. Hadi sen çalmana bak. Do.
Bozulmuyor bu yarı yolda değil mi oğlum?
Yaptırdık efendim, yaptırdık. Rahatça binebilirsiniz artık. Buyurun. Gözünüz aydın efendim.
Sağ olun efendim.
Bir şey duyduk ama hakikat değildir inşallah.
Neymiş o?
Ee, kocasından ayrılıyormuş küçük hanım.
Biz öyle bir şey duymadık efendim. Hadi hanım.
Buyurun.
Biz uyduruyoruz sanki durup dururken.
He.
Var bunlarda bir şey var, saklıyorlar.
Bana da öyle geliyor efendim.
Ayla, birini aramaktı dışarıda kızım.
Davut Usta var ya anneciğim yukarıdaki Alman hanımın kocası şişman.
Apartmanda sarhoşlar artıyor efendim maşallah. Adam karısına sinirlenip dut gibi olmuş.
Bana bir şey söylüyor kocan.
Yok anneciğim, sarhoş olmuş da yukarıdaki şişko. Usta var ya şişman.
Erkek dediğin de öyle olur. İçecek, naralar atacak. Ah Rüknettin'im ah. Bir nara atardı üç sokak öteden.
Marifet sanki. Özlediği şeye bak kadının. Pis serkeş. Belli zaten, akıyor suratından.
Senin kocan sünepe canım sünepe. Nedir o öyle? Önüne bakıp oturuyor. Do re mi do re mi.
Hay benim kadar taş düşsün başına inşallah.
Beddua okumayın akşam vakti anneciğime Sabri Bey.
O da çenesini tutsun o zaman efendim. Ne sünepelimiz kaldı ne sümsüklüğümüz.
Ah Rüknettin'im ah.
Şeytan diyor ki kalk indir şunun Rüknettin'inin camını çerçevesini.
Ne diyor efendim, konuştunuz mu annenizle, kiraya verecek mi evi?
Konuştum efendim. Bin dolardan aşağı vermem diyor.
Şaşırmış mı efendim bu kadın? Kiracısı o yüzden kaçtı. Bin dolar kim verir o ahırdan bozma eve? otuz dört milyon.
Ağzınızı bozmayın efendim. Ne oluyor? Rahmetli babacığımdan kalmayı. Ahırdan bozma filanmış.
Neyse efendim. beş yüz dolar veren olursa bugünkü şartlarda söyleyin ona, öpsün başına koysun.
Siz söyleyin efendim, beni dinlemiyor. Bana ne?
Ayla Rüknettin'ime gene bir şey söylüyor o kaşlarını çata çata.
Hay senin rüknettinine. Evi diyorum efendim, evi yazık. Boş bırakamayız öyle. Kiraya verelim de makul fiyata bir an önce. Bize de yazık oluyor.
Oh. Oh, Sevim hava limonata gibi. Her sabah yapmalı bunu. Oh. Siz jimnastik yapmıyor musunuz Sabri Bey?
Yapmıyorum efendim, ihtiyacım yok, iyi böyle.
İnsan bütün gün enerji fışkırıyor vallahi. Tavsiye ederim.
Benim enerjim bana yeter.
Davut Usta'nın karısından haber yok değil mi hala?
Duymadım bir şey efendim.
Kaçtı kaçtı. Aldı oğlunu pır. Yatıyor mu sizinkiler hala?
Onu da karıştı baykuş. Evet efendim, yatıyorlar henüz. Kalkarlar mı bu saatte? Sabahlara kadar televizyon, çene, hazır yiyiciler. İşleri güçleri beni çekiştirmek.
Cafer geldi Sevim. Sallama sallama, herkes ekmek bekliyor.
Buyurun, iyi günler.
İyi günler.
Kaç lira olmuş dolar?
Bakamadım vallahi Cemil abi.
Biz de veremedik şu büyük hanımın evini kiraya. beş yüz doları beğenmiyor kadın.
Yazık. Bomboş duruyor.
İkinci paket açılmış mı?
Haberim yok vallahi.
Ayakta uyuyorsun ayakta.
Buyurun.
Efendim iyi günler.
İyi günler komşum.
Oo, erkencisin ustam.
Ne yapalım gözüm? Evde kahvaltı yok, bir çay pişirenimiz yok.
Ya perişan oldunuz. Haber alabildiniz mi Almanya'dan?
Almanya'sı batsın.
Göndermeyecektin onları usta. Bak ben Sevim'i bir yere yolluyor muyum?
Göndermesek de olmuyor ki komşum.
O konuşur efendim, öyle işine geldiği gibi bırakın.
He baykuş. Abadi sen de mi işe gidiyorsun?
Ne yapalım gözüm? Hayvan da perişan oldu bizimle. Bıraktılar başımıza. Hadi hayırsız yürü.
Gidelim amca. Hadi abi yürü.
Müsaadenizle komşum, hayırlı sabahlar.
Müsaade sizin efendim. Sefa ile hayırlı işler.
Aa, bu da şom ağızlı.
Öttü yine baykuş.
Sanki biz çocuğumuza sahip olamıyoruz.
Oh maşallah. Yuva bahçesine çevirdiniz burayı.
Banu yürüyor Sabri Bey amcası. Hadi anneye koş da görsün.
<laughs> Hadi gel bana gel.
Görüyorum görüyorum. Tebrikler.
Ne yiyorsunuz öyle her tarafa saçılmış kabukları?
Süpüreceğim şimdi.
Yerde bir tane kabuk görmeyeceğim. Efendim gözünüz aydın.
Sağ ol komşum.
Madamlar mı geldi?
Geldiler efendim, geldiler.
Kim geldi kızım, yoğurtçu mu?
Ne yoğurtçusu anneciğim? Üstümüzdekiler. Madam var ya yukarıdaki Alman, Alman. Hoş geldiniz Ulrike Hanım.
Aman hanımefendi, onun adı Ulviye. Almanya değil burası. Rica ederim, vatanımız.
Orası da ikinci vatanımız ama baba.
Al. Ne dedin?
Evet baba, anneannemin vatanı bizim de vatanımız.
Al. Kırarım kafanı. Ferrede. Üvey o, üvey. Senin anneannen öldü.
Sırası mı şimdi bunların Davut? Aa!
Sırası sırası. Girin eve, soracağım hesabını.
Buyurun.
Hoş bulduk teyzeciğim, öpeyim.
Al. Kabahatında otur.
Hadi evladım hadi, hoş geldin. Kızdırma babanı.
Na komm Halis, komm.
Sapık geldi yine. Niye üvey oluyormuş anneannesi efendim?
Annesi de üvey efendim. Çocuk ustanın ilk karısından.
Ha.
Ondan böyle olmuş ya sapık. Yakın akraba evliliği.
Bizim üstümüze mi taşındı Ayla bunlar?
Ne taşıması anneciğim? Üstümüzde oturuyorlar zaten. Almanya'ya gitmişlerdi ya.
Başladı yine sayıklamaya kadın. Buyurun efendim.
Hı, tanıdım tanıdım. Onlar mıydı gelenler?
Oh çok şükür. Yirminci seferde anladı. Bunu bir ruh doktoruna göstermek lazım efendim.
Siz gösterin kendinizi ruh doktoruna efendim. Hiçbir şey yok benim anneciğimin. Ne güzel anladı işte.
Bana mı bir şey söylüyorum?
Yok anneciğim. Öğrenci gelecekmiş de.
Hı, gelsin gelsin.
Kiracı haber bekliyor efendim kendisinden. Söyleseniz de annenize bir karar verse artık.
Kaç kere söyleyeceğim efendim? beş yüz dolara vermiyor işte.
Turşusunu kuracak Burak. Az para mı beş yüz dolar bugün?
Ayla ne diyor o öyle kaşlarını çata çata?
Üf, bıktım ha. Kiracı haber bekliyormuş anneciğim, kiracı. Karar versin diyor.
Hah, öğrenci geldi. Hadi efendim toparlanın siz de.
Vermem ben o insanlara evimi kızım. Hiç boşuna beklemesinler. Hoşlanmadım. Ah Rüknettin ah. Bıraktın gittin beni damat ellerine.
Buyur evladım. Çalıştır inşallah. Ders ücretlerine biraz zam yaptık biliyorsun.
Kalk anneciğim çıkalım balkona, hava alırız biraz.
Hoş geldin evladım. Nasıl, güzel miydi Almanya?
Bu o çocuk değil anneciğim.
Sapıttı iyice, sapıttı.
Cevap verin efendim sorularıma.
Ayla Hanım, görüyorsunuz ki hesap yapıyorum. Beni böyle saçma sapan sorularla rahatsız etmeyin lütfen.
Tüh! Yazıklar olsun. Saçma sapan ha? Bırakın o hesabı. Soruyorum size. Ne var aranızda o kızılla?
Ne olabilir efendim, çıldırtmayın insanı. Çok değerli bir komşumuz. Hal hatırda mı sormayacağız artık?
Hayır efendim, sormayacaksınız. Ya öyle köşelere çekilip fısır fısır muhabbetler. Vallahi şimdi gidip saçını başını yolacağım onun.
Ayla Hanım! Çıldırdınız mı siz?
Ayla, senin üstüne gül mü kokluyor yoksa bu?
Kokluyor anneciğim, kokluyor. Şu karşıki kızılla hem de. Koynumuzda yılan besliyormuşuz.
Ne münasebet efendim, yok öyle bir şey vallahi.
Sus sus, boyu devrilesice apartman çapkını. Ah Rüknettin'im ah. Evine bağlı, çocuklarına sadık.
Ah babacığım ah. Bir de şu damadını gör. Kemikleri sızlıyordur adamcağızın şimdi.
Rüknettin Bey, vallahi günahımı alıyorlar. Ah hayatta olsaydınız da çektiklerimi görseydiniz şu iki cadının elinden. Bakın Ayla Hanım, benden izin almadan bir yere gidemezsiniz efendim.
Aa, Allah Allah, çocuk mu var karşınızda sizin?
Anam, Ayla Hanım gidiyor.
Aman bırak, sana ne gidiyorsa?
Olur mu canım?
Ayla Hanım, vallahi kıyameti kopartırım, rezil olmayalım apartmana.
Olalım, benim kimseden korkum yok. Bırakın kolumu.
Hayır efendim, bırakamam.
Ay.
Çarçur edeceksiniz o parayı şimdi, araba maraba.
Ederim, karışamazsınız. Bana verdi onu anneciğim.
Baba.
Sus sen!
<clears throat> İyi günler.
Ayla Hanım, bakın yüzde yüze yakın faiz verecekler. Dolarınız da yine dolar.
Hayır efendim, istemiyorum. Yedirmem ben anneciğimin parasını öyle Halil efendilere falan.
Garanti veriyorlar efendim.
İstemiyorum efendim onların garantilerini marantilerini.
Ayla Hanım lütfen!
Aa, karışmayın benim işime.
Buyurun.
Ayla Hanım, çok yanlış bir iş yapıyorsunuz.
Aa,
Durur musunuz lütfen?
ben ne yaptığımı biliyorum efendim. Çocuk değilim. Gelmeyin peşimden.
Sevim koş, kavga var.
Ne kavgası efendim? Bilip bilmeden konuşmasanıza. Aile meselesi konuşuyoruz şurada.
Ayla kaptırma paranı kızım sen.
Kaptırır mıyım anneciğim? O göz var mı bende?
Dolandırıcılığa mı çıktık efendim? Nasıl söz o? Kocasıyım ben onun.
Bu da kocayım diye geçiniyor. Hadi bakayım Serpil yapsın da bana böyle bir şey.
Kolay mı? Erkeklik böyle zamanda belli olur işte.
Ayla Hanım paraları kaçırıyor Sevim, koş.
Allah boyunu devirsin baykuş.
Kaçırmıyorum efendim. Araba bakmaya gidiyorum. Hadi anneciğim, birkaç saate kadar dönerim. Hoşça kal.
Güle güle kızım. Parana sahip ol evladım.
Ayla Hanım.
Hay paranız başınızı yesin. Kaptırmayacakmış ha. Yazık, yazık.
Yazık vallahi. Çok ağır konuşuldu büyük hanım.
Gördün sizin için ne kadar dil döktüğümü.
Allah razı olsun. Hakkın ödenmez.
Ne fayda, araba alacakmış.
Kaç para?
Hepsi bin üç yüz elli dolar efendim. Para da para olsa.
İki lastik zor alır.
Ya anlatamıyoruz ki efendim bunları.
Ne gösteriyorsun beni öyle elinle? Rahat bırak kızı.
Bıraktık efendim, bıraktık. Ne hali varsa görsün. Geliyorum, konuşacağım sizinle de.
Tamam gel.
Kimin parasını kimden kaçırıyorsunuz efendim? Bu evin hesabı hepimizin hesabı. Soygunculuğa mı çıktık?
Duyuyor musun Rüknettin? Damadın ağzına geleni söylüyor bana.
Duysun. Kemiklerini sızlattınız adamcağızın mezarında. Şimdi burada olsaydı rahmetli, görseydi bu kepazeliklerinizi, tuttuğu gibi o şımarık kızının saçlarından şöyle.
Ah Rüknettin ah! Duyuyor musun damadını?
Duysun, duysun. Ona söylüyorum zaten, şikayet. Ah muhterem, bir bilseniz ellerinden çektiklerimi. Kızım kaptırma paranı diyor büyük hanım, kaptırma. Parayı kocasına kaptıracakmış. Bu bir erkeğe, bir aile reisine ne büyük hakarettir.
Rüknettin beni mi şikayet ediyorum?
Evet efendim, sizi.
Ne oldu kızım?
Geçmiş baş köşeye mendebur.
Otur kızım, rahatına bak. Bir şey yapmaz, korkma. Görüyor musun Rüknettin nasıl eziyet ediyor bize?
Kim kime eziyet ediyor acaba muhterem? Araba peşinde koşuyorlar ana kız, araba. Sizin evin kirasını lop lop yutacaklar böyle. Faize verseydik bir ay sonra katlanacaktı o para. Pst! Defol mendebur musibet. Çişin mi var, neyin varsa çık yap sokakta.
Büyük hanıma da dişini geçiremedi. Kediye bağırıyor şimdi.
Adam mı o? Tak el koyacaksın paraya. Tak altı aylık repo.
O kadar. Tak tak.
Kes şu ıslığı, kes.
Pardon efendim, dalmışım. Buyur emret.
Otur, otur. Halil Efendi'ye de mahcup olduk.
E ne yapalım? Zorla güzellik olmaz. Para onun.
Parası başında paralansın cadı. Yedik sanki. Öteki dünyaya götürecek bunak.
E, biraz kocamış canım. E, hayır olan bize olacak Sabri Bey. Satacağız triportörü mecburen.
Yazık, gitti gider. Kaça alacaksın yenisini?
Yenisi hikaye Sabri Bey. Kayınbabam alacağım diyor ama... Eh.
Ne yapıyor bu baykuş, çıkmıyor pencereye eskisi gibi.
Dikiş dikiyor Sabri Bey. Karısına yamak oldu, haberin yok mu?
Sahi mi? Öyle bir söylenti duydum ama.
Evet, kesin terzi oldu. Sabah sekiz, akşam beş.
Heh, iyi iyi çalışsın.
Heh, tabii canım, bize bulaşmasın da kafamızı dinleyelim biraz.
İyi günler.
İyi günler efendim.
Size de komşum.
Nasılsınız efendim, iyi günler.
İyi diyelim, iyi olalım hanımefendim. Evdeki delilerle uğraşıyoruz. Belki duydunuz sabahki gürültümüzü.
Olur komşum olur. Ev hali. Bizde de oluyor zaman zaman.
Olur böyle şeyler amca, üzülme. Babam anneme bağırıyor, bize de bağırıyor.
Al. Biz konuşuyoruz burada amcamla Dumkov. Sana laf düşmez.
Evet Halis, kesmesene babanın sözünü. Dumkov yok Davut.
Bizim de evimiz olacak anne. Biz de karımızla tartışacağız zamanı gelince. Değil mi amca?
Tabii evladım, tabii inşallah.
O günleri de göreceğiz inşallah tertip.
Teyzem nasıl amca?
Teyzen geziyor evladım.
Bırak amcacığım gezsin, hava alsın. Öpüyorum yanaklarından.
Al. Teyzeler öyle öpülmez Dumkov. Yürü.
Almanya'da öpüyorlar ama.
Ver, ver bana abadiyi Halis. Burası Almanya değil yavrum.
İyi bak anne, biz yokken bozmuşlar ahlakını babamlar zaten.
Halt. O nasıl söz? İçinde ahlakı mı olurmuş Dumkov?
Olur tabii baba, asil bir Amerikan kokeri o. Lahmacun kokoreç yedirip dejenere etmişsiniz hayvanı.
Kes. Ukala ukala konuşma. Alman bozuntusu. Yürü hadi işine. Müsaadenle komşum.
Müsaade sizin efendim. Sefa ile hayırlı işler.
Kolay gelsin, bol kazançlar.
Hayırlı işler Davut. Ben de abadiyi dolaştırayım biraz.
Buyurun efendim, buyurun. Her taraf sizin. Bağlamayın öyle hayvanı, sıkılmıştır evde. Halis yavrum, dersime gelmiyorsun artık.
Anneme söyle amca, o göndermiyor.
Neden efendim?
Yürü. Hadi.
Bir kusurumuz mu oldu? Küstürdük mü sizi yoksa farkında olmadan?
Hayır efendim, ondan değil. E, bütçemize uymuyor. Ha nasıl derler? Kazıklıyorsunuz bizi.
Estağfurullah efendim, ne haddime.
Öyle demek istemedi Sabri Bey. Yabancı.
Mal vereyim beyefendi. İşte arabam dolu emrinizde. Temizlik malzemesi ne isterseniz.
Ne yapacağım malı Halil efendi?
Alın dursun beyefendi. Bir yıllık toptan. Koyun bodruma bozulmaz etmez.
Ne rüşvetçiliğimiz ne ihtikarcılığımız kalıyor o zaman da Halil efendi. Bilmez misin bu apartmandakileri? Bir tane insan mı var yüzüne bakılacak?
Vallahi yok. Ne güzel söyledin.
Ah beyefendi yıkıldık. Hapislerde çürüyeceğiz.
Vah babacığım vah.
Ah şu parayı verebilseydiniz hanımefendiyi kaçırmadan bize.
Damadın da gördü işte Halil efendi. Alabilmek için parçaladım kendimi.
Allah razı olsun beyefendi. Bu iyiliğiniz unutulmaz.
Parçaladı vallahi. Terliklerle koşturdu Ayla Hanım'ın peşinden.
O sevim dünya varmış, bunu aldım. Üstüme gelme bu kadar.
Bu da çıktı.
Cafer, hop, ne oluyor orada?
Baykuş ne oluyorsa oluyor. Sana ne? Sen dikişine bak.
Bir şey sorduk, neden toplandınız?
Mal geldi mal.
İşler nasıl, yandan çarklı?
Eh beyefendi yuvarlanıp gidiyoruz. Allah bereket versin.
Hesaplara bakacağım ha.
Allah boyunu devirsin pis ayyaş. Hesaba bakacaksın ha. Ne anlarsın acaba?
Ayla Hanım geldi Sevim, koş.
Anam geldi.
İnşallah kaparo falan vermemiştir bir yere.
Hoş geldiniz hanımefendi. Nedim, Asım koşun. Elinden paketleri alın hanımefendinin.
Ay, istemez, istemez.
Eyvah eyvah.
Ayla Hanım arabayı aldınız mı?
Hayır Cemil Bey, beğenmedim hiçbirini.
Oh Allah'ım çok şükür.
Hanımefendi, hanımefendi çok sıkıştık. Elinize bakıyoruz. Size ekspresimizi ipotek edelim. Ne isterseniz.
Sevaptır Ayla Hanım.
Vallahi sevap. Hapislerde sürünecek babacığım.
Ne yapayım, çeksin cezasını. Kaçak ev yaptırırken bana mı sordu?
Vah babacığım vah. Verin bana bari.
Taşıyorum, istemez.
Hanımefendi, e, e, araba da buluruz size.
İstemez, ben bulurum arabamı. Açar mısınız kapıyı?
Açayım efendim, buyurun.
Çok kıymetli şeyler aldım anneciğim. Çarçur eder miyim hiç rahmetli babacığımın parasını? Hepsi de lazımdı. Bakın.
Aferin, o ne kızım?
Güzellik seti anneciğim. İkimiz de kullanacağız. Nemlendiricisi, temizlik sütü, pudralı fondöteni. Hah, kırışık gidericisi anne.
Oo, çok güzel.
Kırışık gidericisi mi? Allah'ım sen benim canımı al. Bu yaştan sonra kırışık gidericisi.
Ne söyleniyor kocam?
Söylersin anneciğim cimri. Boşa para harcamadık. İç çamaşırı aldım bakın. İtalyan hem de İtalyan.
Ah yandım. Sanki bu memlekette iç çamaşırı yok.
Kalite bu efendim, kalite.
Ay çok güzel.
Ne kadar dayanıklı biliyor musunuz?
Çok güzel bu.
Sütyeni, kilodu, badisi, kombinezonu.
Allah kahretsin seni Sabri. Sen de erkek misin? Oh oh rezalet! Sokun şunları torbalarına!
Ne diyor gene o kızım?
Kıskançlıktan çatlıyor anneciğim, rezaletmiş. Aa, size bir koku. Bakın koklayın. Hmm, kendime de bir koku.
Teşekkür ederim canım benim.
Hı?
Kendime bir güderi takım aldım anneciğim, İhtiyaç.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Ne zamandır istiyordum.
İyi etmişsin.
Bakın.
Ah çok güzel.
Allah'ım battık battık.
Yarın da size bir kaşmir palto alacağım anneciğim, deve tüyü.
Aman çok yakışır. Para kaldı demek ki. Muhterem kalkın da görün bu rezaleti görün. Battık battık.
Ayla babana bir şey söylüyor gene o.
Bizi şikayet ediyor anneciğim, bizi. Batırmışız.